Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cilt 1. Sayfa 121. El mektubu thalithi vel aşrûne vel mi'etü. 123. mektup kime gönderilmiştir? İlel Molla Tahir el-Bedakşi Eylan, aynı şekilde bir evvelki mektupta olduğu gibi Bedakşlı Molla Tahir'e gönderilmiştir. Neyin beyanındadır? Fi beyani enne edâ'en nefli. Şunun beyanında ki nafileyi eda etmek ve inkâne haccen, hac dahi olsa, hacca gitmek dahi olsa nafileyi eda etmek nedir? Dâhilun fî mâ lâ yani, mâ lâ yaniye dâhildir. Nafile hac. Ne zamanda böyle bir şekilde nafile eda etmek hac dahi olsa malayene dahildir? İze stelzeme, bu şekildeki nafileye eda etmek gerektirdiği zamanda fevte farzin minel feraizi, farzlardan bir farzın kaçmasını. Mühim mektup. Kad vasale, muhakkak ulaştı. Ne ulaştı? Mektubu ehil erşed, kabiliyetli rüşt sahibi olan değerli kardeşimizin mektubu elimize geçti. La zale, daim olsun. Ke'suhu, onun ke'si kadehi, tahiren, temiz olmaya daim olsun. Nereden temizlenmiş olmaya? Andenesi taallukati. Taallukat, alakalar kirinden temiz olmaya onun ke'si kadehi daim olsun. Rabbim bu dua hakkımıza kabul buyursun. Amin. Alakalar ne kadar çok ise kişinin Rabbisine uzaklığı da o kadar çoktur. Taallukat-ı şetta diye geçer bazı yerlerde. Alakalar.
Kalbi karartıyor. Eyyühel ehu, ey kardeş, kad verede, muhakkak geldi, varid oldu, file haberi haberde. Yani hadis-i şerifte şöyle geldi. Alametü i'radillahi teala, yüce olan Allah'ın yüz çevirdiğinin alameti, kimden yüz çevirmiş olduğunun anil abdi, kuldan. Allah-u Teala'nın kuldan yüz çevirdiğinin rahmet nazarıyla bakmadığının alameti nedir? İştigaluhu bima la ya'nihi. O kulun ma la yani ile meşgul olmasıdır. Ya Rab, bunları iyi anlamayı nasip eyle. Amin. Rahmetlik Ubeydullah Hoca vardı. Şimdi de eskiler bilirler onu az çok. Bursa'nın vekiliydi. Ubeydullah Hoca, Ya Rabbi bol bol rahmet eyle. O şöyle buyururdu. Bir kulağınız pencere, bir kulağınız tencere olmasın derdi. Yani bir kulaktan girip o kulaktan çıkmasın. O kulaktan girip kalbe inmeli. Bu sözler çok ciddi sözler kardeşlerim. Ki İmam-ı Rabbani Kuddesû bunun sahibi. Şakası yok bunun ya. Ne bileyim. <clears throat> Vel iştigalü meşgul olmak. Şimdi bunu tekrarlayalım. Hadis-i şerif neymiş? Sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuş? Allah Teala'nın kulundan yüz çevirmiş olduğunun alameti o kulun malayan ile meşgul olması. Yaptığın işe bak o zaman. Ve unutmayalım, herkesin malayanisi farklıdır. Tüccarın manası farklı. Esnafınki farklı. Kahvedekinin manası farklı. Sinemadakinin farklı. Hacının farklı. Hocanın farklı. Talebenin farklı. Talebeye ders verenin farklı. Her makam sahibinin malayanesi çok farklı. Hatırıma gelmiş oldu. Halid-i Bağdadi Kuddesi buyurur ki Risale Halidiye'de, Zata müteveccih olan salikin, yani öz zata müteveccih olan salikin, müridin esma ve sıfat ile meşgul olması malayanidir. Gerisini siz düşünün. Televizyonu siz düşünün. Takdir size kalmış. Telefonu siz düşünün. Takdir size kalmış. Çok akıllısınız da. Yani. Zata müteveccih olan bir salikin esma ve sıfat ile meşgul olması malayani. Kamili mükemmel mürşide müteveccih olan, rabıta eden bir müridin birçok şeylerle meşgul olması malayani. İki mesele verdiniz, çoğaltın bunu. El-akilu men yekfi lehul işare. Akıllı o kimse ki ona bir işaret yeter. Akıllı olmayana ne dersen de. Efendi Kuddesür Ruhu bir defa şöyle buyurmuşlardı. Okulların aleyhine attı, attı. Televizyon aleyhine konuştu, konuştu. Hemen hemen her sohbette konuşurdu. Bir 15 dakika, yarım saat ayırırdı. Sonra şöyle buyurdu bir defasında. Dersen ki, niçin bunların aleyhinde bu kadar konuşuyorsun ve sık sık konuşuyorsun? Derim ki, hiç olmazsa ahmaklığını anla. Akıllı olan bir şeyden bir defa anlar. Demek ki kuldan Allah'ın yüz çevirmiş olduğuna alameti, o kulun malayani ile meşgul olması. Her şeyin bir alameti var. Trafikte giderken o tabelayı gören şoför çok şeyler anlıyor. Ama trafikten anlamayan 100 tane tabela görse bir şey anlamaz. Ama şoför onu anlıyor. O işaret ona ne anlattığını çok iyi biliyor. Vel iştigalu bi nefli minen nevafili, nafilelerden herhangi bir nafileyle meşgul olmak, ma'al i'radi, yüz çevirerek, neden an fardın, herhangi bir farzdan, minel feraid farzlardan, herhangi bir farzdan yüz çevirerek, Nafilelerden bir nafileyle meşgul olmak dahilun dahildir. Fî mâ lâ ya'ni mâ lâ yani dahildir. Öyleyse felezimeke sana gerekir, lazım oldu. Ne teftişü ehvalike, hallerini teftiş etmen gerekir. Başkasını teftiş etmeye gerek yok. Mürit kendi halini teftiş etmeli. Niye? لِتَعْلَمَ ta ki bilsin şunu. En neştigaleke, senin meşgul olman, ta ki bilesin. Senin meşgul olman bi ey şeyin, hangi şeyle acaba? Bineflin, nafileyle meşgulsün, ev bi fardın veya farz ile meşgulsün. Halini diyor, ahvalini, amellerini, işlerini bir gözden geçir. Ve kem min mahzurin, nice sakıncalar vardır ki yurtekebu işleniyor fi edail haccin nefli, nafile olan haccın edasında işlenen nice mahzurlu işler var. Efendi Hazretleri Kuddesi şöyle buyurmuşlardı. Cehennemlik olmak için bir kez teyyare ile yolculuk yapmak yeter. Ne demek yani? Karılara bakıyorsun da. Yemek alırken de efendi öyle buyurdu. Bir de yemek alırken gerdanına gerdanına bakıyor. Hosteslerden yemek almama işi kalktı artık. Artık almayanlar kınanıyor. Kuru sofra deniyor. Senin sofrana kurban olayım ben. Arkadaşlar. Yok yok. Men ahya sünneti fakat ahyani buyurdu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı şey kamil mükemmel mürşid için de geçerlidir. Yolumu canlandıran beni canlandırmıştır. Haberiniz olsun. Efendimiz almazdı. Aldırmazdı. Onlara hakaret olsun diye değil. Hanımlara hakaret olsun diye değil. Şunu ifade etmek isterdi. Hanımın uçakta çalışması doğru değil. O amaçla almazdı. Hatta yıllar evvel uçakta yolculuk yaparken efendim su istemiş. Yanında hizmet edenlerden bizim kardeşlerimizden biri.
Bir müddet sonra su getirmiş. Efendi tesbih zikrediyor, gözleri kapalı. Onun da biraz sesi inceymiş. Hizmet eden şahsın. Demiş, efendim su getirdim sizlere. Efendim şöyle buyurmuş. Biz hanımlardan su almıyoruz. Demiş efendim falanca kişi bu. Ha öyle mi demiş, almış. En garip ne biliyor musunuz? İçimi en çok yakan ve yırtan ne biliyor musunuz? Efendi Hazretlerinden bir şey söylüyorsun, tepki şu oluyor. Hocam ama falanca hoca da böyle yapıyor. O zaman sana mürşidi mübarek olsun. Kamili mükemmel mürşitten başkası delil değildir. Yok. Hocam falanca hoca alıyor. Sana mürşid mübarek olsun. Yok. Falanca alıyor. Sana mürşid mübarek olsun. Yok. Ne gördüysek, ne duyduysak, ne okuduysak yaparsak hem kendimizi korumuş oluruz, hem yol korunmuş olur. Mesela bakıyorum şimdi müezzin efendi salat selam getiriyor. Duruyorsunuz. Usul bu değil kardeşlerim ya. Sessiz, güzel bir şekilde bağırarak da değil, onu tekrarlamaktır. Hele vessalatu vesselamu ala en sonundaki olan salat selam duruluyor. Ondan sonra yani hiç söyleyen yok. Kaç defa şahidimdir Efendimiz şöyle buyurmuş buyurlardı. 90'lı yıllarda. Çünkü kim o zamandan dahi söylenmiyordu bu. Anlayın artık. Efendi çekmiş bizden. Buyurlardı ki arkadaşlar hep beraber söyleyeceğiz. Burada durulmayacak. Yok. Kaç defa tekrarlamışlardı? Söylemedi. Şimdi 10 yıl, 15 yıl sonra gelen nesil bilecek ki bu salat ve selamı ancak müezzin söyler. Öyle bilinecek çünkü niye? Söyleyen yok. Üşenmeyelim lütfen ya. Üşenmeyelim lütfen. Meta yemteddu menamul erneb der. Bu tavşan uykusu ne zaman kadar sürecek?
Bu da böyle. Demek bir defa teyyare uçak, teyyare ile buyururdu. Uçak demezdi. Teyyare buyururlardı. Teyyare ile bir yolculuk cehenneme girmeye yeter. Niye? Hosteslere bakıyorsun. Öyle buyurlardı. Ve şöyle buyurlardı. Ne var yahu? Az evvel evde yemek yedin de çıktın. Biraz sonra Cidde'ye ineceksin. Gebereceğim mi yemek yemezsem? Derdi. Sanki öyle bir hal oluyor ki uçağa bindiği zamanda. Sanki o uçakta yemeği yemek ömrün rükünden bir tanesi. Öyle bir keyif oluyor ki Allah Allah. Sanki o yenmezse ömre noksan oldu. Hac noksan oldu. Sanki öyle, öyle bir hali var. Kimisi de şöyle oluyor. Sebt kavmi gibi. Neredeyse yani göya hanımdan hanım alıyor, kocasına veriyor. Mühim olan hanımlardan almamak. Erkek hostesten hanım alır mı? Alır. Haberiniz olsun. Şeriat çünkü böyle bu. Şeriat neyse o. Şeriat neyse o. Şeriat neye müsaade etti? O doğrudur. Neye müsaade etmedi? O doğrudur. Bitti. Ne buyurdu şimdi? Haçta, nafile haçta nice işlenen sakıncalı işler var. Ümrede de öyle. Şu var şimdi yani bir defasında yine 94 müydü o yıllarda yok 96-97 gibi bir hac vardı. O Mina'da çıkan yangında oradaydık. Ya Mekke-i Mükerreme'de şimdi o zaman geçti ve Medine-i Münevvere'de nikah kıyacağız. İstanbul'da birinin ben vekiliyim. İstanbul'da kaldı o. Ben de vekil olarak oradayım. Vekaleti verdi bana. Nikah vekaleti. Şimdi efendim huzurundayız. Kuddise ruhu. Evdeki çocukların anasını da getirmiştim hacca. Baktım çok kalabalık, biraz hanımlara uygun olmadığını anladım oranın. Dedim bundan sonra Bu bizim hatuna hac olmaz. Yani kararı verdim ben bundan sonra bir daha dedim, bu son. Ne gördü gördü, ne yaptı yaptı. Çok sakıncalı çünkü. O kararı ben verdim içimden. Şimdi nikah kıyıyoruz. Kararı ben 2 gün evvel verdim. Şimdi nikah kıyıyoruz. Dikkat edin şimdi. Nikah kıyarken hiç alaka yok. Efendi bana döndü direkt buyurdu ki hoca hanım her sene hacca gelecek. Ben şu an şu ders anladım. Evet, senin hanımın olabilir ama o benim yine manevi kızımdır, müridimdir. Ona ben karışırım. Ona sen karar veremezsin. Çok mühim bunun haberiniz olsun. Ha? Mürid üzerine tasarruf şeyhin hakkıdır. Mürid üzerine tasarruf hiç kimsenin hakkı değildir. Yok öyle bir şey. O ahmaklığımı o anda anladım hamdolsun. Tabii. Evet, hanımdır ama onun müridi o. Gitmesine, gelmesine o karar verir. Buyurdu ki her yıl gelecek. Sonra şöyle buyurdu. Tabii imkanı varsa. Rahatladım o zaman. Ve şöyle bir hikmet, illet buyurdu. Çünkü buyurdu, hoca hanımların buraya gelmelerine ihtiyaç var. Çünkü emir maruf lazım, nehy'an münker lazım. Giden hoca efendiler niçin gitmeliymiş? Emr-i maruf, nehy-an münker. Ama şöyle buyurdu Efendimiz Sırrı. Ey hocalar, emr marufa çıkan hocalar, nehy-an münker yapan hocalar, aman göreyim dikkat edin ha, sizlere de bir emir maruf yapan lazım olmasın. Anlaşıldı mı bilmiyorum. Ve şöyle buyurdular. Ümreye her zaman gelebilirler. Şöyle buyurdu devamında, genel mecliste oluyor bu. Hoca hanım olmayanlar ümreye her sene gelebilirler. Hacca bir kez gelirler buyurdu. Hoca hanım olmayanlar farz olan hacca gelirler, bir daha gelmesinler buyurmuşlardı. Niye? Çok sakınca var. Çok sakınca var. Hiçbir sakınca olmasa Allah'ın evinin de Allah'ın Resulü huzurunda o telefonlarla çocuk gibi oynaşmak en büyük sakınca. Onu anladım ki telefonlar insanı çocuklaştırıyor. Düşünsenize, evinize 3-5 misafir geldi. Ağır başlı misafir diyelim. Geldi. İçlerinden biri kalktı, Hiç böyle münasebet olarak kalktı. Senin evinin duvarının köşesini çekiyor telefonla. Açıyor kapıyı, holü çekiyor. Orayı buraya çekiyor. Ne dersiniz? Ha, ne terbiyesiz ya. Basit olan bizim evimize gelen bir misafir kalkar da sağa solun telefonla çekerse fotoğrafını, edepsiz terbiyesiz dersek, münasebetsiz dersek, ya Allah'ın evinde ya Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam'ın huzurunda bu işler ne acaba, ne olur? Yok yok yok. Ya Rab affeyle bizi. Çok ayıp oluyor. Şimdi ne buyuruyor? Nafile olan hacın edasında, ümrelerde de böyle işlenen nice sakıncalı işler var. Feyenbagî gerekir en tülâhiza, düşünmen gerekir, mülahazaten ceyyideten, çok çok iyice düşünmen gerekir. Tekrar söyleyeyim başka bir misal. Hiçbir sakınca olmasa yapmış olduğum bu yolculuğumda tarikat dersini bırakman yeterli. Halbuki oraya gidildiği zaman tarikat dersleri çok daha nizam ve intizama alınmalıyken ne hikmetse birçok kardeşimiz tarikat dersini bırakıyor. Maalesef. Derslere dikkat edelim inşallah. Toparlayalım. Kul kusursuz, Allah affı olmaz. El-âkilu, akıllı kimse tekfihi ona yeter. El-işaretü işaret ve selamu aleyküm, selam sizlere olsun. Ve ala rüfekaikum ve arkadaşlarına selam olsun. Risale-i Kutsiye <clears throat> Beyt 185. Çü bilmek, bilmemektir dedi Ebrar. Haram oldu bu sözde keşf-i esrar. Veliyullah feth oldu ebsar. Tehayyurdur veli cehlen değil yar. Tehayyur bul maarifle gidelim. Cemali va kemali seyredelim. Şu bilmek bilmemektir dedi Ebrar. Çünkü ebrar kullar Mevla'yı bilmek bilmemektir dediler. Çünkü ebrar iyiler demektir. Salik yani tarikat yolcusu ruh ile miraç edip Allah-u Teala ile kendisi arasında perde kalmayınca Mevla'ya bakar. Mevla ile arasında perdeler kalmamıştır. Ancak onu göremez, görmüş gibi zevk alır.
Niçin Mevla Teala'yı göremez? Ona dünyadayken Mevla Teala'yı görme kuvveti verilmemiştir de onun için. Ahirette Mevla Teala perdesi görülecek. Orada insana görme kuvveti verilecek. İnsan Mevla'ya ulaşacağım ümidiyle tarikata girer. Seyr-i sülüke başlar. Ne zaman ki 70 bin perdeye geçer, takati kalmaz, ruhunun dermanı kesilir. Artık ben Allah'ı bilemeyeceğim der. İşte bu dereceye geldiğinde Mevla'nın bilemeyeceğini bilmiştir. Büyüklerimiz böyle bir saliki bilmiş sayıyorlar. Sen kazandın, bilmiş gibi oldun diyorlar. Ya Rab, bu makamlara ulaşmak nasip eyle. İlâ şerefin Nebiyyi.